Selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili Balık Burcu dostlarım. Ağustos ayı bir aylık dönemde bakalım neler yaşayacaksınız. Öngörülerimi paylaşacağım. Kartların diliyle konuşacağım. Umarım güzel şeyler çıkar. Genel bir bakım, özel bakım için de Instagram İlknurla Fal Saati iki bana oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Neler bekliyor? Hadi bakalım, bana odaklanın. Kartlara odaklanın. Evet, her zamanki gibi çalışmak, çabalamak, üretmek. Sürekli diyorsun ki e, maddi konularda güçlenme, adalet istediğini görüyorum. Bir şeyleri bekliyorsun sevgili balık. Yani birilerinin e, hak ettiği hayatı yaşamasını, sana kim ne çektirdiyse o ilahi adaletin yerini bulmasını sanki Ağustos ayı daha çok istiyorsun. Yani beklediğin e, kötü insanların sana yapmış olduklarını, aynılarını onlar da yaşasın istiyorsun. Evet. Her zamanki gibi düşmanın var. Yapılan bir sürü işlem var. Negatiflikler gece yollanıyor sevgili dostum. Bir bitiş, bir başlangıç her zamanki gibi. Hayatında intikam ateşi diyor. Senin düşmanın kadın sevgili balık. Beni dinleyen kadın ya da erkek balıklar. Senin düşmanın e, kadın. Bak, intikam bekçisi. Senin düşmeni bekliyor, senin kötü olmanı bekliyor. Uzakta sana erişemiyor. Negatiflikler yolluyor, yaptırıyor. Hocaya gidiyor, farklı hocalara da gidiyor. Ee, bunları ya duyuyorsun, ya hissediyorsun, ya biliyorsun. Yani burada diyor ki gece yapılan işlemler var. Kaç kere e, yapılmış işlemler var. Sen de zaten bunun farkındasın sevgili dostum. Ben sizleri çok seviyorum. Umarım çok güzel şeyler yaşarsınız her zaman. Evet, kendi kendine mi konuşuyorsun? Sanki böyle bir şeyleri boşlamış, arkana yaslanmış. Yani olanlara e, gülüyorsun. Parayla ilgili konular. Para geliyor sevgili dostum bak. Rızkın bollaşacak. Ama senin kazancını e, böyle yemek isteyen kişiler çıkmış her zamanki gibi. Etrafında böyle kendinden çok e, o kişilere yardım ediyorsun. Sonra elin boş olarak ellerine bakıyorsun. Sen aslında anlıyorsun ne demek istediğimi. Ee, burada en yakınların diyor. Maddi sömürülme. Burada en yakınlar. Ee, her zamanki gibi senden beklentisi fazla olan kişiler. Blokajlar var mı? Var. Ama ilahi bir güçte bunlar ne yaparsa yapsın e, seni koruyor. Çünkü sen doğuştan zaten hislerin kuvvetli, doğuştan bir koruman var. E, aranızda koruma yaptıran da var gördüğüm kadarıyla. Olmayanlar da bol bol okuyup ilmi yüksek kişilerden yardım alabilir. Evet, nankör insanlar, rızkını kapmak isteyen insanlar ve halen sen bu kişilere yardım ediyorsun. Yani dediğim gibi elin burada e, Boş çıkmış. Yani sen darda olsan onlar lafta var. Yani zor durumda kalınca hiç kimse yok etrafında. Evet, yıllardır dediğim gibi seninle uğraşan böyle iki tane düşman, ikisi de kadın. Ee, gece yapılan işlemler diyor sevgili dostum. Öyle bir gücün var ki yine diyorum. Yani senin e, o gücün, o ilahi güç bu yapılanların çoğunu e, def ediyor. Karşı geliyor ve gönderiyor. Yani bir koruman var. Evet, hanende büyü var. Yine çıktı. Ee, yine yapılmış, yine tazelenmiş. Her ay yapılan işlemler var diyor. E, bunları bulup imha etmen gerekiyor. Ya da birinden yardım al. Şimdi kemiksel ağrılar, sağlıkla alakalı saç dökülmesi, kas ağrıları, e, fıtığın varsa fıtıkla alakalı ağrılar. Yani bu ay ani hareketlerden kaçınman gerekiyor. Tutulma olabilir. Ani bir hareketle Allah korusun e, kalkamayabilirsin. Bunu bir e, doktordan yardım alarak çözmen gerekiyor. Çünkü ileriki dönemlerde Ağustos'un bitiminde sağlıkla ilgili konularda problemler yaşayacağın gözüküyor sevgili dostum. Etrafında da parasal anlamda burada zorluk çeken biri var. Ee, bir borç olayı olabilir, senden borç isteyebilir. Bence uzak dur. Çünkü bunların işleri e, uzunca bir süre sanki böyle devam edecek. Parasal sıkıntılar. Yani verirsen alamazsın. Çünkü diyor ki bir maddi kayıp, e, kayıp. Yani bu kişilerin bir mahkemelik durumu görünüyor. Yani verirsen diyor ki borcunu alamayabilirsin sevgili dostum. Kısa kısa yollar var. Bir de uzun bir yol. Yani Ağustos ayı e, tatil tatil planın varsa özellikle e, sanki bu gideceğin yere de böyle istemeyerekten gideceksin ama. Gideceksin ama istemeyerekten. Bir tatil yeri kısa süreli olarak görünüyor. Uzun bir yol. Ee, biraz mutsuz bir şekilde gittiğini görüyorum. Evet, çok değiştin. Sen de bunun farkındasın. Yani iki yıl önceki halinle şimdiki balık bence çok farklı görünüyor. Bakımlarını da çok farklı görüyor, görüyorum. Düşüncelerini de çok farklı görüyorum. Her zaman ilahi kuvvetin e, sana yardımcı olduğunu söylemişimdir. Bak işte gece yapılan işlem kartında çıktı. Yani her zaman zaten bu kart size çıkıyor sevgili dostum. Dediğim gibi farkını sen de e, hissediyorsun. Çok da zarın var. Ve burada ilişki konuları özellikle giden sevgili ya da eş. E, şu anda belki beraber de olabilirsin bu kişiyle. Artık canın yanmıyor, canını yakamıyor.
Diyorsun ki ben boşladım. Ne yapıyorsa yapsın. Hani Allah'ından bulsun, Allah ıslah eylesin. Yani boşlamışsın ilişkini, evliliğini. Farklı yönde ilerlemeye çalışıyorsun. Özellikle iş ve kariyer anlamında. Her şey sana bağlı sevgili balık burcu dostum. İş mi değiştirmek istiyorsun? Ağustos ayı uygun bir dönem. Ee, yeni başvurumu yapmak istiyorsun? Yap. İkili ortaklı işler mi kurmak istiyorsun? Kur. Önün yolun burada. Ağustos ayı senin için bereketli. Yolun açık çıkmış arkadaşım. Evet, güç istediğini görüyorum. Özellikle parasal anlamda. E, fakat burada bir e, kişinin kaybı diyelim. Bir e, vefat olayı olabilir, bir kayıp olabilir ya da birinin gidişi olabilir. Şimdi ölüm kartları direkt ölümü temsil etmez. Bir bitiş, bir başlangıç, yeniliği de temsil eder. Hayatında bir şeyler değişecek sevgili dostum. Yani bu kayıptan sonra hayatın değişiyor, bakış açın değişiyor, hanen değişiyor. E, hanen bile değişiyor. Evet, bir tartışma durumu bakalım. Evet, sanki evle ilgili bir tartışma yaşayacaksın. Ee, yani örnek bu ev sahibi olabilir, kiracı olabilir. Hani hükümet e, kapısında böyle bir haber, bu haber biraz e, kavgayla alakalı, tartışmayla alakalı konuları da temsil eder. E, istemeyerekten bir tartışmanın içinde bulabilirsin kendini, istemeyerekten e, şikayet edebilirler ya da sen birini şikayet edebilirsin. Yani devletle alakalı konular çıkmış buraya. Biraz e, dikkat etmen gerekiyor. Bir tartışmanın içinde bulunacağını gösteriyor burada kartların. Haberci rüyalar diyor. Haberci rüyalarına dikkat et. Zaten uykularında problem var. Zor mu uyuyorsun? Ee, çok mu uyanamıyorsun ya da sürekli mi uykun geliyor? Yani uykularla alakalı burada problemler gözüküyor. Biraz e, çocuğu olan balıklar özellikle. Evladınla imtihan içindesin. Fikir ayrılıkları, zıtlaşmalar ben burada gördüm. E, bu geçici bir durum. Yani seninle tabii ki e, fikir ayrılığı yaşayan bir e, evladın, kızın, oğlun varsa biraz Ağustos ayında e, tartışmalar alevlenebilir. E, zamana bırak, e, biraz bazı şeylerde kendini geri çek. Çünkü diyor ki geçici bir süreç, düzelecek. Hadi bakalım ruh haliniz, benle kimler uyumlanacak, o enerjiyi kimlerden alacağım? Sevgili balık burcu dostlarım. Evet, odaklan kartlara. Bakalım kalbin, gönlün, için, ruh halin ne söylüyor arkadaşım?
Evet. Birini çok merak ediyorsun. Bir ayrılık yaşanmış. Ee, bu kişiyi belki de içinde şu anda öldürdün. Çünkü iki kişinin düşmanlığı, vefasızlığı. Diyor ki e, hak etmediğin konulara, durumlara maruz kalmışsın. İçinde belki hayallerinin o kişiyle kavuşmak istiyorsun, kırgınlıkların var, e, merak da ediyorsun ama bu dönem onun hayatıyla alakalı e, bir haber duyabilirsin. Hayatında bir beraberlik ya da bir evlilik kararı alması biraz senin üzülmene ve acı çekmene neden olabilir. İşte bu durumlarda diyor ki senin için hayırlı mı? İlahi adalet yerini bulacak sevgili dostum. Hiç üzülme. Sana yaşattıklarını yaşayacak. Bak alyans. Umutların, hayallerin, belki de evliliğin yarım kaldı. Belki de evlilik kararı almıştın. Bir anda bitti. Karşılıksız bir aşk olarak görülüyor. En azından şunu diyebilirim. Ee, senin ona değer verdiğin kadar o sana değer vermemiş. İki taraf da sevmiş olabilir. Ama diyor ki burada ağır basan taraf sensin. Şans istemiş. Ortada bir dedikodu durumları var. Evet, senin kafan çok karışıkmış ama bu dönem ayrıldığın eşin, sevgilin varsa özellikle yakın dönemde bence şans verme derim. Çünkü aynı şeyleri yaşayacağını gösteriyor kartlarım. Diyor ki bencil bir insan, kendini düşünen her zaman da öyle olacak. Yani bu kişiyi sen değiştiremezsin sevgili dostum. Acı çekersin. Sadece acı çekmek. Bak gizli bir aşk. Çok mu flörtik? E, üçlü ilişkiler, aldatma durumları. Belki de e, nedenini sebebini merak ediyorsun ortada olan bir kişi. Kadın ya da erkek olun. Karşı partnerinizle alakalı. Sen e, bazı şeylerden kendini geri çekmişsin. Maddi konularda özellikle hırslı gördüm sevgili dostum seni. Bu konularda da güçlenme ve yükselme yaşayacaksın sevgili balık burcu dostlarım. Allah'a emanet olun. Güzel bir Ağustos ayı diliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.